Lisanü't Tayr, kuş dili. Kuşların Simurg'un zuhurunu sormaları. Bütün kuşlar bir ağızdan şöyle dedi. Ey rehber! Bu işi başından anlat. Kuşlar ordusuna sultan olan bu kuş, halk arasında nasıl zuhur etti? Onu, onun hallerini, fiillerini, isim ve sıfatlarını ya da zatını gören kimse var mı acaba? Onu nasıl ziyaret edebiliriz? Bu yolda neyi emretmiş ve neyi yasaklamış? Bu yolun özelliklerini bize açıkla. Çünkü bu hususta konuşmak için akıl acizdir. Yüz binlerce alimi zorlayıp deli edecek kadar güçtür. Simurg'un tüyünün Çin diyarına düşmesi. Hüdhüd kuşlara şöyle seslendi. Sizlere anlatacağım bu hadise gerçekten yaşanmıştır. Doğuda Çin diye bir ülke var. O şehir değil, genişliği cihan kadar muazzam bir ülkedir. Dünyanın 10 katı kadar nüfusu vardır. Çevresi İrem bahçelerinden daha keyifli, suyu cennet nehirlerinden daha tatlıdır. Bu ülkenin hükümdarı bir gece alemi gezerken Çin üzerinden geçti ve ülkeyi başından sonuna kadar aydınlattı. Bunu gören halk şaşkın kaldı. Simurg kanatlarını çırparak uçarken bir tüyü düştü ve bu tüy bütün Çin ülkesini süsledi. O tüyün öyle renkli nakışları vardır ki bunu sözle anlatmak imkansızdır. Sabah olunca halk kendine geldi ve tüyün renk ve nakışlarını seyretmeye başladı. İnsanlar bir an düşünerek hemen ellerine kalem aldılar ve tüyün nakışlarını kendi hayallerinde canlandırarak kağıt üzerine çizdiler. Herkesin düşündüğü tek şey tüyün nakışlarını çizmekti. Böylece bu işi kendilerine meslek edindiler. İçlerinden biri bu işe daha yatkın oldu ve nakış çizme işinde kemale erdi. Onun adı Mani'ydi. Çizdikleri bir mucizeydi sanki ve izleyenleri hayret içinde bırakırdı. Bu sebepten mana ehli, maninin tezgahı Çin'dedir derler. O tüy hala güzel Çin diyarında derler. Bütün bunlar o tüyün işidir ve hiç kimse bundan başka bir düşünceyi kabul etmez. Kimse Simurg'u gördüğünü söylemez ama o kadar çok bahsetmişlerdir ki ondan. Onun zatından kimse söz açamaz. Çünkü onu hiç kimse görmemiş. O tüyün üzerinde küçük kıllar çıkmış ve bu onun sıfatlarını gösterir. O tüyde sahibinin fiillerinin tezahürü olan sayısız nakışlar meydana gelmiş. Onun renkleri sınırsız ve ölçülmezdir ve isimlerini ona ulaşma yollarını iyi bilenler söylerler.
Kimse bu kuşu ziyaret ettiğini söylemese de hiçbir mekan onsuz değildir. Onun emrettikleri ve yasakladıkları farzdır. Emirlerini yerine getirmemek ve yasakladıklarından sakınmamaksa türlü belalara uğramak demektir. O emrini yerine getirenlere vuslat ümidi verdi. Asi ve zalimlere ise azap ve korkular vaat etti. Hiçbir kavmin böyle padişahı yoktur. Onsuz kalmak 100.000 dert ve pişmanlık demektir. Bunları işiten kuşlar bağırmaya başladı ve hepsinin gönlü heyecanla doldu. Kuşların kalplerindeki zevk ateşinin dile gelmesi. Kuşlar Hüdhüd'e şöyle dediler. Ey rehber! Alemde her halimizden haberdar olan böyle bir padişah varken ondan ayrılmak uygun olmaz. Biz cehalet batağına batmışız. Ona çok muhtacız. Böyle gaflette kalmaktansa ölüm iyidir. Mana ehli huzurunda bu açıktır. Madem sen bu yoldan haberdarsın, senden tek ricamız var. Bize bu yolculukta rehber ol. Samimi bir şekilde gözyaşıyla o padişahın yoluna gireriz. Maksat onun vuslatına kavuşmaktır. Son nefesimiz kalsa bile onu istemekten geri durmayacağız. Bu yolda durmadan kanat çırparız. Ne kadar kara ve deniz varsa hepsinden geçeriz. Ya onun vuslatına yetişiriz ya da onun arzusuyla can veririz. Hüdhüd'ün kuşlara gönül vermesi. Hüdhüd kuşların söylediklerinden memnun oldu ve şöyle dedi. Ey dertli kuşlar! Eğer siz böyle bir yolculuğu seçerseniz ve bize bahtiyarlık nasip edilirse, bu yolda gücüm yettiği kadar hepinize rehber olayım. Yollardan sizi haberdar edeyim. Sıkıntıları ve engelleri sizinle paylaşayım. Eğer bir bela gelirse mahreminiz olayım ve sıkıntınızı hemen halledeyim. Başınıza hangi kötülük gelirse onu savuşturayım. Siz uçarken ben de uçayım. Sizin konduğunuz yerde ben bekçiniz olayım. Hüdhüd kuşların bu arzularını öğrendikten sonra onlar için dua etti. Onlara harikulade sırları açıklarken mutlulukla şöyle dedi. Ey bu gizemli hazinenin sırlarını öğrenmek isteyen kuşlar! Siz önceden de ebedi cennet bahçesinin ağaçlarında öyküler söylerdiniz. Şimdi de hepiniz padişahın sırlarına mahrem olmak istiyorsunuz. Sizin keyifli şarkılar söylemeniz onun tesbihidir. Öyküleriniz ise onun tehlilidir.
Onu anmak sizin için mutluluktu. Vaktinizi hep onu zikretmekle geçirirdiniz. Ancak merakla bakan biri sizin sürünüzü ürküttü ve hepinizi dağıttı. Sonra o ışık gözlerinizden kayboldu. Sürü ayaklanınca hepsi rahatsız oldu. Sonra asıl vatanlarına yol bulamadılar. Sanki bütün hatıralarını unuttular. Sonunda bu dünyayı bir hayat evi olarak kılan zat, onları bu bahçelere yönelmeleri için işaret buyurdu. Artık burada yaşamaya alıştınız ve gönlünüzde önceki nimetlerden bir şey kalmadı. Hak Teâlâ nasip ederse sizi yine ona kavuşturacağım. Yolculuk zor, azığınız dert olacak. Ancak sonunda gönlünüz temizlenecek. Bu yolları geçmek nasip olursa ve ruhunuzu vücudunuz gibi temizleyebilirseniz, o vakit önceki halinize dönüp ona kavuşmayı elde edeceksiniz. Padişahın bütün sıfatlarına şahit olup canınız ebedi hayata erecek. Çile ve riyazete girip padişahın ve nefsinizin arifi olacaksınız.